Avrupa'da işsizlik tedirginlik yaratmaya devam ediyor. Özellikle de genç nüfustaki işsizlik. Avrupa Birliği'nde 500 milyona yakın toplam nüfusun 280 milyonu çalışabilir durumda. Avrupa'da işsiz genç sayısı ise 26 milyonun üstüne çıktı. Avrupa Birliği liderleri işsiz gençler için 8 milyar euro kaynak ayırdı. Ayrılan bütçenin çok düşük olduğu belirtiliyor. Almanya Başbakanı Angela Merkel de gençlerin istihdamı için gelecek 2 yılda 24 milyar euro ayrılacağını açıkladı.
Durch eine Persönlichkeit aus Europa besetzt wird. Ich kann mich auch heute zu Namen
Merkel ayrıca gençlere başka ülkelerde şanslarını denemeleri ve iş bulmak için göç etmeye hazır olmaları gerektiğini söyledi.
Weil ein Europa der Demokratie und
Avrupa Birliği genelinde işsizlik oranı %10 düzeyindeyken 16-25 yaş aralığındaki gençler arasında bu oran %25. Euro krizi nedeniyle iflasın eşiğine gelen Yunanistan'da işsizlik oranı %27, gençlerde ise %60 civarında. İspanya'da da genç nüfusta işsizlik %56. Başka bir deyişle bu ülkelerde iş arayan her iki gençten biri iş bulamıyor. Genç işsizlerin oranı Portekiz'de %43 ve İtalya'da %41'e kadar çıkıyor. Euro bölgesinde durumu iyi olan Almanya'da gençlerin işsizlik oranı %9, Avusturya'da ise %8 seviyesinde. Buna karşın Almanya'nın bu çerçevedeki sorunu göçmen kökenli gençlerle ilgili.
Ideen tauschten die EU-Staats- und Regierungschefs und ihre Arbeitsminister heute.
Türk kökenli gençler arasında işsizlik oranı %20.